Arkadaşlar şimdiki konumuz vergilendirme ilkeleri. Vergilendirme ilkelerini dinlerken şunu fark edeceksiniz. Vergilendirmenin değişmez bir mantığı vardır. Yüzyıllar öncesinden günümüze gelen, günümüzden de yüzyıllar sonrasına gidecek olan vergilendirmenin değişmez bir mantığı vardır. Birisi bu değişmez mantığı fark edip vergilendirme ilkelerini ilk ortaya atan kişi. O da tabii bizim için hiç şaşırtıcı değil, Adam Smith. Değerli can, kendisinin dehasına hayran olmamak mümkün değil. Vergilendirmenin değişmez mantığını fark edip vergilendirme ilkelerini ilk olarak Smith ortaya atıyor. Sonra Wagner'in vergilendirme ilkeleri var. Bir bakıyoruz aslında Wagner Smith'le aynı hususlardan bahsediyor. Sınavlarda hiç çıkmadığı için anlatmayacağım ama Haller ve Newmark'ın da vergileme ilkeleri var. Haller ve Newmark da Wagner ve Smith'le aynı şeyleri anlatıyor. Ve modern ilkelerde bunların aynısıdır. Yani demem o ki vergilendirme ilkelerinin hepsi birbirinin aynısıdır. Şimdi kitaplarda e, klasik, modern vergilendirme ilkesi ayrımını rastlarsınız. Ben de video ders notunda klasik, modern diye vergileme ilkelerini ayırdım. Fakat aslında böyle bir ayrım yoktur. Yani sınavda size hangisi klasik ilke, hangisi modern ilke diye sormazlar. Çünkü klasik ilkelerin hepsi aynı zamanda modern ilkedir. Hangisidir, hangisi değildir sorusu sadece Adam Smith'ten gelir. O da kalıp bir sınav sorusudur. Hangisi Adam Smith'in vergilendirme ilkesi değildir diye sorarlar. Peki o halde önce Adam Smith'in vergilendirme ilkelerine bakalım. İlki tasarruf, iktisadilik. Tasarruf, iktisadilik şunu ifade eder. En az maliyette en yüksek vergi hasılatı elde edilmelidir. Bakın, en az maliyetle en yüksek vergi hasılatı elde edilmelidir. Bir diğer anlamı da şu: mükellefin cebinden çıkan para değer kaybetmeden devletin kasasına alınmalıdır. O halde hem en az maliyetle en yüksek vergi hasılatını elde edeceğiz, hem de mükellefin cebinden çıkan para değer kaybetmeden devletin kasasına alınacak. Buna tasarruf, iktisadilik denilir. Adalete gelince Adam Smith'e göre vergilemede adalet sağlamanın yolu herkesten ödeme gücüne göre vergi almaktır. Ünlü kitabı Ulusların Zenginliği'nde der ki bir devletin tebaasının her biri, yani bir devletin her bir vatandaşı hükümetin devamına, hükümetin himayesi altında elde ettiği gelirle orantılı katılmalıdır. Yani kısaca Smith der ki herkesten gelirine göre vergi alınmalıdır. Adalet ancak böyle sağlanır.
Belirlilik, kesinliğe gelince değerli can şu hususa dikkat etmenizi rica ederim. Belirlilik Adam Smith'in vergilendirme ilkesidir. Evet. Fakat Adam Smith'te açıklık diye bir ilke yoktur. Belirlilik ve açıklık birbirinden farklı ilkeler. Belirlilik, vergilendirmeyi ilgilendiren hususların kanunlarla belirlenmiş olmasıdır. Yani belirlilik verginin kanuna dayanmasıdır. Açıklıksa kanunda geçen hususların mükellefler tarafından anlaşılır olmasıdır. Şimdi kanunda geçen hususların herkes tarafından anlaşılmasına gerek yok. Ve bu mümkün de değil aslında isterseniz. Değerli hocam, bundan üç yüz yıl önce de vergi kanunlarını eline herkes kanundan anlamazdı. Bugün de kanunu eline alan herkes anlamaz. Bundan üç yüz yıl sonra da anlamayacaktır ve buna gerek yok. Herkesin anlamasına gerek yok. Asıl gerekli olan şey verginin kanuna dayanmasıdır. Yani Adam Smith takdir etmek bize düşmez fakat çok zeki, çok aydın, ileri görüşlü bir insan olduğu için açıklık ilkesine yer vermemiştir. Gerek yok çünkü. Gerekli olan husus verginin kanuna dayanmasıdır. Belirlilik bunu ifade eder. Uygunluksa mükellefin uygun olduğu zamanda ve biçimde vergi alınmasıdır. Yani Smith diyor ki tamam, en az maliyetle en yüksek vergi hasılatına ulaşalım ama bunu yaparken de mükellefin belini kırmayalım. Vergiyi mükellefin uygun olduğu zamanda ve biçimde alalım. Devletler bugün dahi hala buna uygun davranırlar. Örneğin gelir vergisini kişi gelir elde ettiği anda onun adına kaynakta kesiyorlar. Ya da harcama vergisini alışveriş yaptığı anda kesiyorlar. Şimdi gelir vergisini o an almasa, ay sonunu beklese bütün maaşını bitirmiş olabilir. Harcama vergisini o an almasa, birkaç saat bile beklese bütün parayı harcayıp bitirebilir. Veya örneğin çiftçiden hasat vergisini mahsulden gelir elde ettiği anda alıyor. Ama birkaç ay bile beklese çiftçi bütün kazancını harcayıp bitirmiş olabilir. Dolayısıyla mükellefi yormadan, mükellefin uygun olduğu zamanda ve biçimde vergi alınmasına da uygunluk denir. Bunlar Adam Smith'in vergilendirme ilkeleri. Dediğim gibi her birinin açıklamasını bilmelisiniz ve yine söylüyorum, şu kalıp bir sınav sorusudur. Hangisi Adam Smith'in vergilendirme ilkesi değildir diye sorarlar. Yani bunların hepsini isim isim de bilmeniz gerekiyor. Ve gelelim Wagner'in vergilendirme ilkelerine. Wagner'in vergilendirme ilkelerini dört başlıkta topluyoruz. Mali ilkeler, iktisadi ilkeler, teknik ilkeler ve ahlaki ilkeler.
Şimdi bunlardan hangileri önemli, hangilerine dikkat etmelisiniz onları bir işaretleyeyim önce. Yeterlilik, esneklik, belirlilik, uygunluk, genellik ve eşitlik çok önemli Wagner ilkeleridir. Ve bütün K P S S ve kurum geçmişinde en çok sınav sorusu olan vergilendirme ilkesi genelliktir. Genellik birazdan bahsedeceğim o kadar önemli bir vergileme ilkesidir ki bütün ülkelerin anayasalarıyla koruma, güvence altına alınır. Peki önce yeterliğe bakalım. Değerli can, yeterlilik şunu ifade ediyor. Adam Smith diyor ki kamu harcamalarını karşılamaya yetecek kadar vergi geliri elde edilmelidir. Bu kadar basit. Kamu harcamalarını karşılamaya yetecek kadar vergi geliri elde edilmelidir. Buna yeterlilik, diğer adıyla da verimlilik denilir. Esnekliğin iki farklı anlamı var. İkisini de açıklayayım. Ne tür bir vergi esnek olur birlikte değerlendirelim. Esnekliğin ilk anlamı şu: eğer vergi konjonktürel değişimleri takip edebiliyorsa esnektir. Bu bir. İkincisi, eğer vergi gelirdeki değişimleri takip edebiliyorsa da esnektir. Peki ne tip bir vergi konjonktürdeki ve gelirdeki değişimleri takip edebilir? Yani şöyle düşünün. Konjonktür şiştikçe artacak, daraldıkça azalacak. Gelir arttıkça azal- artacak, azaldıkça azalacak. Ne tip bir vergi bunu yapabilir? Değerli can, tarife biçimlerinden ünitenin sonunda bahsedeceğim. Fakat bunu ancak artan oranlı vergi yapabilir. Ancak artan oranlı vergi gelir arttıkça artar, azaldıkça azalır. Konjonktür şiştikçe artar, daraldıkça azalır. Bizim esnek vergiden kastettiğimiz artan oranlı vergidir. İstikrara gelince, istikrar vergi sisteminde sıkça değişiklik yapılmamasını ifade eder. Yani verginin adedini, oranını, türünü, vergi sistemini sıkça değiştirmemeyi ifade eder istikrar. Ve ikincisi iktisadi ilkeler. Wagner diyor ki, eğer bir devlet vergi hasılatını en çoğa çıkarmak istiyorsa uygun vergi kaynağı ve uygun vergi çeşidini bir araya getirmelidir. Bir devlet ancak uygun vergi kaynağı ve uygun vergi çeşidini bir araya getirirse vergi hasılatı en çoğa çıkar. Ve Türkiye'de bunun sağlaması yapılmış ve gerçekten tıpkı kendisinin bahsettiği gibi devletin vergi hasılatı birden artış göstermiş. Peki Türkiye'de ne yapılmış birlikte tahmin edelim. Önce şunu düşünelim. Acaba en uygun vergi kaynağı hangisidir?
En uygun vergi kaynağı gelir midir, servet midir, harcama mıdır? Hangisidir değerli can? Tabii ki harcama. Gelir ve servete tepki gösterirler. Oysa harcamayı fark etmezler. Türkiye'de en uygun vergi kaynağının harcama olduğu anlaşılmış ve harcamadan alınacak en uygun vergi de Avrupa Birliği'nin önerisi üzerine bir Ocak bin dokuz yüz seksen beşte uygulamaya konulmuş K D V. Ve tıpkı Wagner'in bahsettiği gibi harcama ve K D V'nin buluşmasıyla birlikte bin dokuz yüz seksen beş yılında bir mucize yaşanmış. Devletin vergi hasılatı birden aniden artış göstermiştir. Hatta o kadar ki ileride bunları daha ayrıntılı anlatacağım size. Devlet bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar topladığı bazı vergilere tenezzül etmeyip bunları belediyeye bırakmıştır. Örneğin bin dokuz yüz seksen altı yılında emlak vergisinin belediyeye bırakılmasının sebebi seksen beşte devletin bir hazine bulması, K D V'yi bulmasıdır. O halde Wagner doğru söylüyor. Eğer bir ülke uygun vergi kaynağını ve bu kaynaktan alınacak uygun vergi çeşidini bir araya getirebilirse hasılat en çoğa çıkacaktır. Teknik ilkelere gelince, hem teknik ilkelerde belirlilik bana bir yerden tanıdık geldi. Kimden? Adam Smith'te de var. Uygunluk yine bir yerden tanıdık geldi. Bu da Smith'te var. Aslında ucuzluk da Smith'te var da adı farklı. Wagner'in ucuzluk dediği Smith'in tasarrufu. En az maliyetle en yüksek vergi hasılatının elde edilmesi. Değerli can, teknik ilkelerin Adam Smith'in ilkeleriyle benzerlik göstermesi aslında size en başta ifade ettiğim hususu doğruluyor. Demek ki gerçekten vergilendirmenin değişmez bir mantığı vardır. Smith'ten Wagner'e, Wagner'den diğerlerine, oradan günümüze kadar ulaşan vergilendirmenin değişmez bir mantığı var. Teknik ilkelerin Smith'e benzerlik göstermesi bunu gösteriyor bize. Ahlaki ilkelere gelince, ahlaki ilkelerden ilki genellik. Değerli can, genellik bütün ülkelerin anayasalarıyla koruma altına alınan anayasa güvencesi altındaki vergilendirme ilkesidir. Genellik ilkesinde Wagner diyor ki herkesten ödeme gücüne göre vergi alınmalıdır. Bak dikkat edin. Herkesten ödeme gücüne göre vergi alınmalıdır. İlk dikkatimi çeken husus şu oldu. Wagner de Smith gibi ödeme gücüne göre vergi alınmasından yana. İkincisi, şimdi genellik herkesten ödeme gücüne göre vergi alınması ise eğer, acaba ödeme gücü olmayanların vergilendirilmemesi genelliğin bir gereği midir, istisnası mıdır? Tekrar ediyorum. Genellik herkesten ödeme gücüne göre vergi alınması ise eğer, Ödeme gücü olmayanların vergilendirilmemesi genelliğin bir gereği midir, istisnası mıdır? Değerli can, bu genelliğin bir gereğidir. Çünkü Wagner herkesten illaki mutlaka vergi alacaksınız demiyor. Herkesten ödeme gücüne göre vergi alacaksınız diyor. Bu ne demek? Ödeme gücü yoksa vergilendirmeyeceksiniz demektir. Yani fakirlerin vergilendirilmemesi genelliğin bir gereğidir. Genelliği koruma altına alan ilk anayasa Orta Çağ Fransız Anayasası'dır. Orta Çağ Fransız Anayasası'nda gerçekten çok zekice bir kanun hükmü var. Diyor ki hiç kimse kamu giderlerinin finansmanına katılma şerefinden alıkonulamaz. Yani insanlar buradaki motivasyonla bile gidip vergi ödemiş olabilirler. Bizim anayasamızda diyor ki herkes mali gücü ölçüsünde kamu giderlerinin finansmanına katılmalıdır. Bakın bu genellik ilkesini düzenliyor. Eşitliğe gelince değerli can, eşitlik ilkesini anlatacağım fakat literatürde bunu dinleyince siz de fark edeceksiniz. Eşitlikle adaleti biraz birbirlerine karıştırmışlar. Eşitlik diye ifade ettikleri hususun aslında adalet olduğu görülüyor. Eşitlik ve adalet birbirinden farklı kavramlardır biliyorsunuz. Şimdi örneğin ortopedik engelli bir kişiyle sağlıklı bir kişinin sosyal hayatta kendi imkanlarıyla var olmalarını beklemek eşitliktir. Ama ortopedik engelli kişi de diğer bedensel sağlığı yerinde olan kişiler gibi sosyal hayatta var olabilsin diye gerekli imkanları sağlayabilmek adalettir. Eşitlikle adalet farklı kavramlardır. Onlar biz eşitliği açıklıyoruz diyorlar ama sanki görülüyor ki adaleti açıklıyorlar. İki tip eşitlik vardır. Bir yatay eşitlik vardır, bir de dikey eşitlik vardır. Aynı durumdakilerin benzer vergi ödemesi yatay eşitlik. Farklı durumdakilerin farklı vergi ödemesi ise dikey eşitliktir. Örneğin benim Mustafa hocanızla aynı işi yapıp aynı vergi ödemem yatay eşitliğin bir gereğidir. Ama Dizgi Akademi sahibinin bizden daha çok vergi ödemesi dikey eşitliğin bir gereğidir. İkisi de adalete hizmet eder. Ve eşitlik bu kadarla sınırlı değil değerli arkadaşlar. Eşitliği açıklayan bazı görüşler var. Bir sonraki dersimizde eşitliği açıklayan görüşlerden bahsedeceğiz. Şimdi eşitlik ilkesini açıklayan görüşlere bakacağız. Eşitliği sağlamanın en iyi yolu nedir? Bu tartışılıyor. Fakat bir önceki dersimizde de ifade ettiğim gibi aslında eşitlik değil de adaleti sağlamanın en iyi yolu nedir? Onlar bunu tartışıyorlar. Ve ilki eşit mutlak fedakarlık. Eşit mutlak fedakarlık görüşünü savunanlar diyor ki amacımız eşitlik sağlamaksa kastettikleri adalet, şunu yapmalıyız. Herkesten mutlak, maktu, sabit tutarda vergi almalıyız.
Eşitlik sağlamanın yolu herkesten sabit tutarda vergi almaktır diyorlar. Yani şöyle, örneğin bir sınıfa giriyorum. Diyorum ki bu sınıftaki herkes cebindeki para ne olursa olsun, bu sınıftaki herkes yüzer lira vergi ödeyecek. Bu iyi bir öneri mi sizce, ne dersiniz? Pek de iyi bir öneri değil. Hani şu taksici ve dolmuşçuların vergilendirildiği yöntem vardı ya, götürü usul, tıpkı ona benziyor. Hani orada da bütün taksiciler yüz lira, dolmuşçular yüz elli lira vergi ödesin deyip kenara çekiliyorlardı. Tıpkı götürü vergi gibi çoktan uygulamadan kaldırılan ve tıpkı götürü vergi gibi utanç vergisi olarak alınan bir vergimiz daha olmuş bizim. Baş vergisi. Baş vergisi mi? Bu nedir diyorum. Değerli can, baş vergisinde verginin konusu da matrahı da kişinin kendisi. Siz olduğunuz için, bu ülkede yaşadığınız, var olduğunuz için, bir kimliğiniz olduğu için sizden alınan sabit tutarlı vergiye baş vergisi denilir. Ne yapıyorsunuz yani diyorum. Bu ülkede yaşayan, bir kimliği olan, çalışan, on sekiz yaşına gelmiş herkesten sabit tutarda vergi alıyoruz diyor. Örneğin on sekiz yaşına gelmiş simitçiden de, on sekiz yaşına gelmiş galeri sahibinden de bu ülkede yaşadığı için sabit tutarda vergi alıyorlar. Fakat bir düşünelim. Değerli can, simitçinin bütçesindeki yüz lirayla galeri sahibinin bütçesindeki yüz lira bir midir? Değildir. Galeri sahibi yüz lirayı yeri gelir garsona bahşiş diye verir. Simitçi belki yüz lirayla bir gün geçimini sağlar. Herkesten sabit tutarda vergi almak hiç iyi bir öneri değil. Eğer herkesten sabit tutarda vergi alırsak verginin yükü gelir azaldıkça artacaktır. Yani bu vergi alt gelir grubunun üstünde kalacaktır. Hiç beğenmedim bu önerinizi diyorum. İkinci önerinizi alayım. Eğer bunu beğenmediysen diyorlar, eşitlik sağlamak için herkesten eşit oranda, aynı oranda, yani herkesten düz oranlı vergi alalım. Bu da şöyle, bir sınıfa girip diyorum ki bu sınıftaki herkes cebindeki paranın yüzde onunu devlete vergi olarak ödeyecek. Herkes cebindeki paranın yüzde onunu verecek. Şimdi bu evet ilkinden daha iyi. Aradığınız adalet duygusunu henüz bulamamış olabilirsiniz ama bu ilkinden daha iyi. Hepimiz cebimizdeki paranın yüzde onunu devlete vergi olarak ödeyeceksek, o zaman cebimizdeki para arttıkça yüzde onun içine giren tutar da artmayacak mıdır? Evet. Acaba ülkemizde böyle herkesten sabit oranda, düz oranda alınan bir vergi var mı? Var değerli canlar. Ülkemizde herkesten aynı oranda alınan vergimiz kurumlar vergisidir.
Kurumlar vergisi bütün şirketlerden yüzde yirmi beş oranında alınıyor. Şimdi dışarıdan bakan birisi der ki Türkiye'de kurumlar vergisi düz oranlı. Bütün şirketlerden yüzde yirmi beş oranında alınıyor. Fakat şunun üstüne bir düşünsek, ben şirket açtım diye kağıt üstünde naylon bir şirket açan birisi de yüzde yirmi beş kurumlar vergisi ödüyor. Dizgi Akademi de yüzde yirmi beş kurumlar vergisi ödüyor. Fakat Sabancı Holding de yüzde yirmi beş kurumlar vergisi ödüyor. Yani sonuçta yüzde yirmi beşin içine giren tutar kazanç arttıkça artıyor. İşte biz bu yüzden deriz ki her düz oranlı vergi gizli bir artan oranlığa sebep olur. Yani kurumlar vergisi aynı zamanda gizli artan oranlı vergidir. Değerli dediğim gibi en nihayetinde kurumlar vergisi kağıt üstündeki bir şirketle Sabancı Holding'i birbirinden ayırabiliyor. Gizli artan oranlı vergidir kurumlar vergisi. Bu sebeple kurumlar vergisinin esnek ve stabilizatör bir vergi olduğu da kabul edilir. Az önce bir önceki dersimizde Wagner'in esneklik ilkesini görmüştük. Wagner diyordu ki bir verginin esnek olabilmesi için gelirdeki ve konjonktürdeki değişimleri takip edebilmesi gerekir. Biz de buradan yola çıkarak demiştik ki ancak artan oranlı vergi bunu yapabilir. O zaman ülkemizdeki en esnek verginin gelir vergisi olduğuna karar vermiştik. Fakat lütfen dikkat edin, Türkiye'deki en esnek ikinci vergi de kurumlar vergisidir. Kurumlar vergisi düz oranlı tarife yapısına sahip, doğru, fakat oranın içine giren tutar kazanç arttıkça artıyor. Aslında gizli artan oranlı bu vergi. Stabilizatör konusunu ise maliye politikası ünitesinde göreceğiz. Stabilizatörlük için de artan oranlı tarife gerekiyor. Evet, orada da en stabilizatör vergimiz gelir vergisi, ileride anlatacağım size. Fakat gelir vergisinden sonra stabilizatörlüğü en yüksek ikinci vergi de kurumlar vergisidir. Gizli artan oranlı vergidir kurumlar vergisi. O halde ilkini hiç beğenmedik. İkincisi fena değildi. Aradığımız adaleti üçüncüsünde bulacağız. Eşit marjinal fedakarlık görüşünü savunanlar diyor ki adalet sağlamak için herkesin ilave birim, son birim vergi dolayısıyla katlandığı fedakarlığa eşitlemeliyiz. Peki son birim vergideki fedakarlığı eşitlemek nasıl olur, ne demek istiyorsunuz diyorum. Herkesten gelirine göre artan oranlı vergi almalıyız diyorlar. Ve mutlaka en adaletlisi artan oranlı vergidir. Değerli can, yani şunu demek istiyorlar. İlave birim kamusal üretim için bir fabrika işçisinden yüz lira vergi alınıyorsa fabrikatörün kendisinden on bin lira vergi alınmalı. Çünkü ikisi de bunu birer akşam yemeğinde yer. Fabrika işçisi yüz lirayı, fabrikatör on bin lirayı akşam yemeğinde yiyecektir.
İlave birim üretimde katlanılan fedakarlığı eşitlemek demek, herkesten bir akşam yemeği kadar örneğin. Yani herkesten gelirine göre vergi almak demektir. Dediğim gibi mutlaka en adaletlisi de eşit marjinal fedakarlık. En az toplam fedakarlıkta ise tartışma konusu farklılık gösteriyor. Şimdi ilk üçünde neye göre vergi alalım bunu tartışıyoruz. Yani acaba düz oranlı mı alalım, sabit tutarda mı alalım, artan oranlı mı alalım, neye göre vergi alalım? İlk üçünde bunu tartışıyoruz. Sonuncusunda ise bir bütün olarak toplumun görüntüsüne bakıyoruz. En az toplam fedakarlık görüşünü savunanlar diyor ki bir bütün olarak herkesin, bütün toplumun katlandığı fedakarlığı en aza indirmeliyiz. Şimdi bir bütün olarak herkesin, bütün toplumun katlandığı fedakarlığı nasıl en aza indirebiliriz? Bunu nasıl yapabiliriz? Herkesten daha az vergi alacağız. En az toplam fedakarlık görüşünü savunanlar diyor ki herkesten daha az vergi alalım. Bak yine söylüyorum, şuna göre buna göre vergi alalım değil. Herkesten daha az vergi alalım. Herkesin vergi yükünü azaltalım. Şimdi sınavda bize sorarlarsa en adaletli, en adil görüş hangisidir diye sorarlarsa evet, bu eşit marjinal fedakarlık. Fakat lütfen şuna dikkat edin. Marjinal fedakarlık da her kitapta anlatılmaz. O yüzden bazen seçeneklerde marjinal fedakarlığı göremeyebilirsiniz. Eğer seçeneklerde marjinal fedakarlık yazmıyorsa bunlar arasında en adil öneri eşit oransal fedakarlıktır. Marjinal fedakarlığı göremediğimiz durumda en adil seçenek olarak eşit oransal fedakarlığı işaretlemeliyiz. Eşitlik ilkesini açıklayan görüşleri de tamamlayınca vergilendirme ilkelerini bitirmiş olduk değerli arkadaşlar.